Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'a girdim. Ve Stumble Guys'ta şimdi ben 21 elmasım var. 21 elmasım var. Yanımda da kardeşim var. Onunla birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Hadi bakalım, başladı oyun.
Benim tülbentim burada mı?
Bilmiyorum.
Valla akşam ezanı okunacak. İkindi kılınır mı artık? Hava karardı. İkindi. Ardını kılayım bari.
Hadi arkadaşlar. Ben şeyleri Aa, tamam, zaten şey yapmışız. Arkadaşlar, başladı videomuz. Abi ben şeyimi değiştirememişim. Lanet olsun. Çok önemli değil zaten. Şu şey var ya, sulu şeyimiz. Onu değiştirememişim. O sulu şeyi alacaktım. Bak şu Ninja'dakini alacaktım. Ninja'da bende var. Çok iyi yakıştırmış adam işte Ninja'ya. Neyse, çok önemli değil. Hop. Hemen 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 gir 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 gir. Ejder bak, adam ol, seni yakmayayım. Bu arada neden herkeste yumruk yok öyle? Şu karakteri çok istiyorum. Şu pro gözü çıkartan. Bilirsiniz siz zaten, biliyorsunuz ki. Ha, şimdi geldi kral. Hop hemen şöyle girelim. Bu beni çok takip etmiyor ki. Düştüm. Düştüm. Düşme. Düşme. Oh. Adam en azından çarptı. Ha, adam kurtardı bizi. Adam kurtar. O sırada adam kurtardı, iyi oldu ha bu arada. Yoksa ölürdüm. Adam bana bir çarptı, beni fırlattı. Aha, ilkten. İlkten nasıl geldi? Hocam hile var. İlkten gelme hakkı yoktu. Aynı yer neden getiriyorsun ikide bir? Hadi bakalım. Dıt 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 dıt. Aman. Hüseyin Mert abi. Stumble Guys oynuyorsun ama elektrikli karakteri çıkartamadın Hüseyin Mert. Bu arada 2000 abone 2000 abone ve 2000 like gelirse ismimi açıklayacağım. Onu da söylemiş olayım.
Hüseyin Mert abi. Sen bu elektrikli karakteri çıkartamadın ya. Şimdi oyun oynamıyorsun ya. Şimdi Stumble Guys'ı bıraktın, Brawl Stars'a geçtin. Ben daha ne videoları çekeceğim biliyor musun Hüseyin Mert? Uşak. Bana şekil yapma Hüseyin. Paralı alıyorsun diye şekil yapma Hüseyin. Ama aboneyim sana, haberin olsun. Hüseyin, bir de sana bir şey diyeceğim Hüseyin abi. Bu arada sana bu arada bayağı bir abone oldum. Her videolarını izledim. Mesela o korku videolarını hep televizyondan izledim. Bizim televizyon YouTube'lu, o yüzden oradan izledim. Abi. O yüzden yani abi ben seni çok seviyorum ama bir gün hesabıma paralı alır mısın? Benim hiç yumruğum falan yok abi. Lütfen abi. Bir gün hesabımı alıp bana paralı alır mısın abi? Lütfen. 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 Lütfen abi. Lütfen. Benim elmasım yok. Birazcık elmas yatır. Biraz da Game Pass'imi de tamamlar mısın? Ben Game Pass'i tamamladım. Sadece Game Pass alırsan sevinirim senin için. Çünkü benim hiçbir şeyim, özel şeyim, <laughs> yumruğum, hiçbir şeyim yok abi. Arkadaşlar yani birazcık böyle Block Dash'te pro olmak istiyorum. Lütfen abi. Hüseyin abi. Beni burada videomu falan izliyorsun ve şey yapmıyorsun. Abone olduysan sana çok teşekkür ederim. Ama benim belki videomu görebilirsin. Onun haberin olsun. Videomu görürsen lütfen abone olur musun ve de like de atar mısın? Hüseyin abim, bir de sana bir şey diyeceğim. Sen gerçekten pro musun? Ve <clears throat> hani sen şimdi şöyle yapabilirsin. Mesela dikenli geldiğinde ortadan geçmek değil de dans edebilirsin. Oyunu öğretmeye çalışmıyorum sana aslında. Sana söylüyorum sadece, tamam mı Hüseyin abim? O yüzden lütfen şey yap. Benim kanalıma abone olur musun abi? Lütfen. Lütfen bak, sadece o kadarını istiyorum, o kadar. Başka bir şey istemiyorum senin abi. Vallahi videolarını bazılarını istiyorum. Mesela Brawl Stars'ta korku yaptın. Korku yaptın. Böyle Leon'la bir şeyler oluyordu. Onlara bir şey olurdu. Öyle öyle. Sana karakter veriyordu. 13 falan yazıyordu. CB ismini unuttum neyse. Şeyi de gördüm. Bir de şey abi. Sıkıntı da var abi.
Bir de şey, bana şunu alır mısın abi? Bana özel teklif alır mısın abi ya? Bak şu yumrukla şu bir de şunu alır mısın? Hiç benim hiçbir şeyim yok abi. Bak bak. Bak bak bak. Bak abi. Bak hepsi kilitli. Göstereyim. Göstereyim abi. Şunu istiyorum ama artık bunu alamazsın. Özel teklif de geldiydi ama o sırada video çekmiyordum. Şimdi çekmeye başladım. Ve kayma alır mısın abi? Rica etsem. Tabi alamazsan da korkmana, bir şey demene gerek yok. Abi bir de şu Bolt çok güzel video. Sana Bolt mesela gönderebilirim. Ama istiyorsan tabi. Zaten bir iki tane mitik karakterim var. Sana hatta büyük bir bayağı bir jeton olsun diye sana şu Gold Jimmy'yi de gönderebilirim. Yani altın mitiğimi bunu gönderebilirim. Sizde yoksa ben size de gönderirim ama şunu açarsam Hüseyin abimde bu var zaten. Şu yok ama zaten ben bunu açamam. Paralarda 100 yazıyor ama. Hüseyin abim bir de şunu da alamamış. Şunu da. Ben bunları istemem. Ben sadece Hüseyin abime iki karakter gönderebilirim. Ve size bir şey diyeyim arkadaşlar. Ben de şey de çekeceğim, Roblox. Birazcık Roblox izleyin. Keyfine bakar. Oynasak. Bu arada yorum yazmayı da unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de size bir şey diyeceğim. Bir de size bir şey diyeceğim. Bilmiyorum.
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 Arkadaşlar sizin için bunu oynayacağım. Roblox oynamak istemedim ya şimdi. Şu ablam da yok. Şimdi oynayamam.
Ama arkadaşlar, YouTube'dan savaş oyunları değil, Mobile Legends da var. Ama Mobile Legends diyormuşum. Mobile Legends'da oynuyorsanız hemen benim bir grubum var, ona katılabilirsiniz arkadaşlar. Kulede burada videomuz bitmiştir.